Kova burçlarını gelin hep birlikte yakından tanıyalım. Kova burçları hava grubu burçlarındandır. Etrafınızda dost canlısı, yenilikçi, sıra dışı, marjinal biri varsa muhakkak Kova burcudur. Kova burcunun yönetici gezegenleri Satürn'dür. Renkleri mavi yeşil. Taşları akuamarin, yeşim taşıdır. Kova burçlarının bilinen en belirgin özellikleri özgürlüğe olan düşkünlükleridir. Kova burcu farklı, sıra dışı ve zeki insanlardır. Moderndirler. İnsancıl ve sosyaldir. Onca olumlu yönleri bir yana, bir o kadar da asi, dik kafalı, sert çıkışlar yapabilen, eğer size sinir olmuşsa bir ortamda özellikle çok güzel iğneleyici sözler söyleyebilen biridir. Kova burcu insanı çok zekidir. Tarihte birçok bilim adamı Kova burcundan çıkmıştır. Kova burçları en çok ikizler, terazi ve aslan burçları ile anlaşabilir. Anlaşamadığı burçlar ise yengeç, boğa ve koçtur. Kova burçları aşık olsa bile öyle iki kişilik romantik bir dünya kurmayacaktır. Onu arkadaşları ile, ailesiyle ve sosyal çevresiyle paylaşmaya hazır olun. Çünkü o en aşık olduğu zamanlarda bile arkadaşlarıyla, ailesiyle ve sosyal çevresiyle görüşmekten vazgeçmeyecektir. Ayrıca Kova burcu tarafsızdır. Siz onun aşkı bile olsanız herhangi bir durumda haklının yanında duracaktır. Haksızsanız sizin yanınızda olmayacaktır. İlişkilerinde özgür olmak ister bir Kova burcu. Eğer onu çok kıskanır ve kısıtlamaya kalkarsanız size karşı kırıcı olabilir. Özgürlüğünün kısıtlanması hiç ama hiç hoşuna gitmeyecektir. Kova burcu ilişkide çok duygularını belli etmese de size her zaman korur ve kollar. Çok da sahiplenir. Kendini geliştirmeyi sevdiği gibi karşısındakini de geliştirmeyi çok sever. Kova kadını ise duygusallıktan çok mantığıyla hareket eden kadınlardır. Bu yüzden bazen kalpsiz kadın, soğuk kadın yakıştırmalarına bile maruz kalabilmiştir. Ancak insanı etkileyen inanılmaz bir özgüvene sahiptir. Bu yüzden girdikleri ortamda genellikle özgüvenleriyle insanları etkilemeyi başarırlar. Kova burcu kadını kafasına bir şey koyarsa onu muhakkak yapar. Onu yapacağı şeyden vazgeçirmeniz neredeyse imkansızdır. Kova burcu değişkendir. Her gün başka bir karaktere bürünebilir. Bu bazı insanlar için renkli, hareketli görünebilir. Hayatta aynı şeyleri yaşamaktan ve değişiklikten hoşlanmayan kişiler için ise bir tehdit oluşturabilir. Kova kadını enerji dolu bir kadındır. Dışarı çıkıp eğlenmek isterseniz ondan daha enerjik, daha hareketli bir kadın bulmanız zordur. Kova kadını soğukkanlıdır. Öyle hassas, duygusal, ürkek kadınlar gibi her şeyden ürküp, korkup heyecanlar yaratmaz hayatında.
Kova kadını kolay kolay aşık olamaz. Ancak aşık olduğunda da sizi sonuna kadar sahiplenecektir. Aşkta çok fazlasıyla kıskanç değildir. Kıskandığı bir durum olduysa muhakkak mantığına haykırı bir durumla karşı karşıya gelmiştir. Diğer kadınlar gibi duygularını dinledim, triplerine girip kıskançlıklar yaratması neredeyse imkansızdır. Kova erkekleri ise duygularını neredeyse hiç belli etmeyen tek erkektir. Duygularını anlayabilmek için çok uğraşmanız gerekebilir. Beni seviyor mu, sevmiyor mu, bana karşı ilgisi var mı, yok mu diye düşünmekten sizi delirtebilir. Kova erkeği inanılmaz zekidir. Geçmişte birçok bilim adamı kova burcu erkeklerinden çıkmıştır. Kafaların içerisinde hiç durmayan, sürekli çalışan bir makine vardır adeta. Her şeyi çok hızlı ve mükemmel algılarlar. Kova erkeklerinin yaptıkları tahminlerin neredeyse %90'ı doğru çıkar. Sakın hisleri, ön sezileri çok güçlü diye düşünmeyin. Aksine onlar akılları ile birçok şeyi kavrayıp anlayabilirler. Bu denli zeki olmalarına rağmen işlerine gelmediği durumlarda çok saf görünme taklidi yapabilirler. Kova erkeği her şeyi, her konuyu çok detaylı düşünebilir. Bu bazen onların uykusunu kaçırmasına da neden olabilir. Kova burcu erkeği özgürlüğüne çok düşkündür. Kıskançlıktan kaynaklı triplerden ve özgürlük alanına girilmesinden hiç hoşlanmaz. Kova erkeği ile birlikteyseniz kendinizi tutmanız ve onu asla sık boğaz etmemeniz gerekiyor. Neredeydin, ne yaptın, neden yaptın gibi soruları aklınızdan tamamen çıkartmanız gerekiyor. Kova erkeği biraz ketumdur. Çok konuşmaktan hoşlanmaz. O zehir gibi kafalarının içinden neler geçtiğini asla tahmin edemezsiniz. Soru sorduğunuzda cevaplar ancak sizi çok tatmin edecek cevaplar olmayacak şekilde gelir. Kova erkeği meraklıdır. Ama onların merakları dedikodu manasında değildir. Kova kadınları dedikoduya daha meyilli olabilseler de kova erkeğinin merakı daha çok bilime, bilgiye dayalı meraklardır. Bilime dayalı hemen hemen her konuya karşı merakları vardır. Kova erkeği ilişkilerinde sadıktır. Aradığı aşkı bulduğunda kendini ona adayacaktır. Bu yüzden özgürlüğünün kısıtlanmasından hoşlanmayan kova erkeğini boşu boşuna kıskançlıklarınızla daraltmayın. Kova erkeği cinsellikte ise farklılıkları sever. Rutin ve ezbere davranışlardan hoşlanmaz. Flört etmekten çok hoşlanır. Fiziksel olarak güzel kadınlardan hoşlansa da devamlı sevişebileceği bir kadının beynini, zekasını beğenmesi şarttır. Kova burcu erkeği ilişkilerinde de bir kadını elde etmek için sabırla beklemekten hoşlandığı gibi gece boyunca uykusuz kalacak kadar heyecanlı ve sabırlı bir şekilde bekleyerek tüm kadınların hayal ettiği ön sevişmeyi uzun tutmaktan hoşlanır.
İlk adımı atmaktan asla çekinmez. Ancak kadının da istekli olması onu çok fazlasıyla etkiler. Kova kadını ise cinsellikte kaygısız tavırları ile bilinirler. Sıra dışı ve zorlayıcı bile olabilirler. Kova kadını cinsellikte görsellikten hoşlanır. O yüzden seksi vücutlu erkeklerden çok hoşlanır. Kova kadını cinsellikte özensiz davranışlardan hiç hoşlanmaz. Seks onlar için sadece fiziksel değil, aynı zamanda beyinsel bir aktivite gibidir. Erotik oyunlardan çok hoşlanır. Kova burcu bakalım hangi burçla en uyumlu? Kova burcu İkizler burcu ile ayaklarını yerden kesercesine bir ilişki yaşayabilir. Baştan sona heyecan, tutku ve aşkın bulunduğu hareketli bir ilişki yaşayabilirler. Bu iki zeka küpü insan bir araya gelince beyin fırtınası yaşayarak bir ilişki içerisinde bulabilirler kendilerini. İlişkide hava grubundan olan bu çift ani değişimlerinin birbirlerine anlayışıyla birlikte güzel bir uyum yakalayabilirler. Kova burcu ayrıca yine hava grubundan olan Yay burcu ile çok iyi anlaşabilir. Her ikisi de özgürlüğüne düşkün olan bu iki burç birbirlerinin özel hayatlarına girmeden uyum içerisinde yaşayabilirler. İlişkide sosyal çevresiyle meşgul olan ve gezmeyi seven bu ikili, dış dünyayı seven, birbirine uyum sağlayan güzel bir çift oluşturabilirler. Bu çift birbirine çok benzer özelliklere sahiplerdir. Her ikisi de hiçbir şeye aldırmaksızın yeni keşifler peşinde koşabilirler ve birbirlerini kısıtlamazlar. Hem birbirleriyle iç içe hem de yaşam alanlarına, özel alanlarına müdahale etmeden birbirlerine büyük anlayış göstererek birlikte çok eğlenceli, hareketli ve tutkulu bir aşk yaşayabilirler.